A K Parti İstanbul İl Başkanlığı, resmi sosyal medya hesabı Twitter'dan, müsilaj, deniz salyası, sorununda İstanbul Büyükşehir Belediyesi İ B B yönetiminin ihmallerini sıraladı. A K Parti İstanbul İl Başkanlığı'ndan yapılan paylaşımda, Ekrem İmamoğlu'nun göreve geldikten sonra iptal ettiği arıtma tesisleri nedeniyle İ B B yönetiminin ihmali olduğu belirtildi. bir İ B B'nin iki bin yirmi yılı faaliyet raporu yayınlandı. Dikkat çekici pek çok başlığın yer aldığı raporda konumuz, deniz salyası ve onu etkileyen kirlilik, biyolojik arıtma ve atık suların deşarj edilmesi meselesi olduğu için bu başlıklara değineceğiz. İki Özellikle son iki yılda İstanbul'da artan çevre felaketlerinin kaynağı İSKİ raporunda ortaya çıktı. Buna göre, iki bin yirmide günlük dört virgül beş milyon metreküp olarak planlanan atık su arıtma oranı üç nokta sekiz milyonda kaldı. üç A K Partili İ B B döneminde iki bin on sekizde atık su arıtımından geri kazanılan su miktarı yirmi dokuz milyon üç yüz yetmiş dokuz bin metreküp iken, iki bin yirmide bu rakam yirmi dört milyon sekiz yüz altmış dokuz bin metrekübe düştü. Bu biyolojik arıtma dahil atık su arıtma tesislerinin düzenli olarak çalıştırılmadığının ispatı. dört Haliç, çamura terk edilmiş ancak C H P'li yönetim, A L G açıklamasıyla algı yürütmüştü. C H P'li yönetimin iddiasını da çürüten veriler yine İSKİ raporunda ortaya çıktı. iki bin yirmide Haliç'te dip çamur tarama ve susuzlaştırma hedefi elli bin ton iken, gerçekleşen sadece dört bin tonda kaldı. beş Atık su yönetiminden içme suyuna kadar İSKİ yatırımları, İstanbul için hayati öneme sahip. Ancak C H P döneminde İSKİ'nin yatırım bütçesi de yüzde otuz beş azaldı. Örneğin, iki bin on sekiz bütçesinde yatırımlar için ayrılan pay dört milyar sıfır altı altı milyon T L iken, iki bin yirmide iki milyar altı yüz yirmi sekiz milyon T L'ye geriledi. altı Bu durum hizmetlere de yansıdı. Örneğin iki bin on sekizde yeni hizmete açılan içme suyu şebeke hattı uzunluğu iki yüz yetmiş kilometreydi, iki bin yirmide yüz kırk sekiz kilometreye düştü. Önceki yıllarda yüz on altı kilometre olan içme suyu isale hattı da iki bin yirmide elli dört kilometrede kaldı. Pek çok hizmet kaleminde tablo aynı. Yedi Silahtarağa projesini temel atmama töreniyle iptal edenler, A K Parti döneminde yapımına başlanıp iki bin yirmide açılması planlanan biyolojik arıtma tesislerini de açamadılar. Örneğin, Tuzla İleri Biyolojik Atık Su Arıtma Tesisi üçüncü Kademe, sekiz Paşaköy İleri Biyolojik Atık Su Arıtma Tesisi üçüncü Kademe, Yenikapı Biyolojik Atık Su Arıtma Tesisi, Baltalimanı Atık Su Arıtma Tesisi ve benzeri pek çok proje hala tamamlanıp faaliyete alınmadı. dokuz Öte yandan İstanbul'un su tedariğini güvence altına almak için yine A K Parti döneminde yapımına başlanan Ömerli İçme Suyu Arıtma Tesisi Emirli Ünitesi, Taşoluk İçme Suyu Arıtma Tesisi, Şile İçme Suyu Arıtma Tesisleri gibi pek çok tesis hala tamamlanamadı. on Özetle, insan sağlığı ve deniz canlılarının ekosistemi için hayati öneme sahip projeler C H P yönetimi tarafından ya iptal edildi ya da çalışmalar yavaşlatıldı. Yeni projeler üretmek şöyle dursun, hali hazırdaki arıtma tesisleri dahi düzenli çalıştırılmadı. Sonuç, deniz salyası.